Merhaba, bugün sizinle Yuhanna İncil'inin ikinci bölümüne daha yakından bakacağız. Özellikle şeye odaklanıyoruz, İsa'nın Kana'daki düğünde yaptığı o ilk mucizeye. Elimizdeki analiz de tam bu olayı inceliyor. Yani amacımız sadece ne olduğunu anlamak değil, asıl merak ettiğimiz bu analizin yorumu. Neden bu mucize? Neden orada bir düğünde? Ve neden İsa'nın ilk aleni işareti? Acaba hani daha derin bir anlamı olabilir mi?
Kesinlikle öyle. İlk bakışta basit gibi duruyor, değil mi? Yani suyu şaraba çevirmek. Ama işin içine sembolizm girince, hele bir de düğün ortamında ve İsa'nın ilk işareti olarak zamanlamasıyla analiz diyor ki burası çok katmanlı. Zaten metin de şunu vurguluyor. Mucizeler genelde sadece harika olaylar değil, aynı zamanda Tanrı hakkında bir şeyler ortaya koyan doğaüstü işaretler.
Pekala, o zaman hadi şu düğün sahnesine bir girelim. Kana'da bir şölen var, değil mi? Şarap bitiyor. Bu o dönem için bayağı ciddi bir sosyal fiyasko yani.
Evet, büyük sıkıntı.
İsa'nın annesi Meryem durumu fark ediyor ve İsa'ya söylüyor. Yuhanna'da anlatıldığına göre Meryem'in rolü önemli. İsa başta benim saatim henüz gelmedi diyor ama.
Ama Meryem hizmetkarlara dönüp size ne derse onu yapın diyor. Bu da ilginç bir detay tabii. İtaatin önemini gösteriyor sanki.
Aynen. Ve sonra mucize gerçekleşiyor. O arınma ritüelleri için kullanılan 6 tane büyük taş küp var ya.
Evet, evet, o küplerdeki su.
İşte o su hem de en iyi kalite şaraba dönüşüyor. Analiz de diyor ki bu sadece hani partiyi kurtarmakla ilgili değil.
Tabii ki değil, çok daha fazlası var. İsa'nın kimliği, gücü hakkında bir beyan adeta. Bir nevi ilahi bir kimlik göstergesi.
Bu da analizin daha önce dediğiyle uyumlu o zaman. Yani kutsal kitaptaki mucizeler genellikle insanların inançsızlığına karşı İsa'nın ben buyum dediği kişiliği yani Mesih olduğunu göstermek için yapılıyor.
Doğru. Nitekim Yuhanna sonunda ne diyor? İsa bu ilk belirtisiyle görkemini gösterdi ve öğrencileri ona iman etti. Yani bir iman tetikleyicisi oluyor.
İnceleme mucizenin gerçekleşmesi için bazı şartlardan da bahsediyor. İsa'nın orada olması, ondan bir şey istenmesi ve ona itaat edilmesi gibi.
Evet, bunlar ön koşullar gibi sunulmuş ama analiz asıl can alıcı noktaya şurada geliyor. Neden ilk işaret için özellikle bir düğün seçildi?
Heh, evet orası ilginç.
Metin bunu şeye bağlıyor. Kutsal kitapta sıkça tekrarlanan o güçlü metafora. Tanrı güvey, halkı ise gelin.
Anladım, eski ahitteki o ilişki dinamiği.
Aynen ve eski ahit anlatılarına baktığımızda bu evliliğin genelde nasıl tasvir edildiğini görüyoruz. Gelinin yani insanlığın güveye yani Tanrı'ya karşı sadakatsizliği. Ondan yüz çevirmesi, başka şeylere yönelmesi. Bu yüzden ilişkinin bozulduğu fikri işleniyor.
İşte burası gerçekten çok çarpıcı.
Yani bu analize göre o düğündeki ilk mucize aslında rastgele bir olay değil, bilinçli bir mesaj taşıyor, öyle mi?
Tam olarak öyle. İnceleme diyor ki bu İsa tarafından kasıtlı bir eylem. Adeta tüm misyonunun bir özeti, bir sembolü.
Neyin sembolü peki?
Şunun, Tanrı ile insanlık arasındaki o kopuk, bozulmuş ilişkiyi onarmak, yeniden kurmak, hani yeni bir başlangıç yapmak. Sıradan suyu o kutlamanın, sevincin simgesi olan şaraba dönüştürmesi de.
İşte bu onarımın ve İsa'nın getirdiği o ruhsal ferahlığın, o neşenin güçlü bir sembolü haline geliyor.
Aynen öyle. Çok güçlü bir simbolizm var burada.
Peki bu yorumla bakınca mucize sadece o anı değil, daha başka neleri işaret ediyor olabilir?
Analiz diyor ki öncelikle İsa'nın tanrısal kimliğine işaret ediyor. Hani burada teslis inancına, yani baba, oğul, kutsal ruh üçlü birliğine bir gönderme seziliyor ve tabii İsa'nın asıl amacına.
Yani barışmayı sağlamak.
Evet, Tanrı ile insanlık arasında barışı yeniden kurmak. Hatta metin daha da ileri gidiyor, diyor ki asıl büyük mucize fiziksel olaylar değil. Asıl mucize bir insanın İsa'ya iman etmesi.
O dönüşüm yani.
Evet, o imanla gelen köklü değişim, dönüşüm. Yuhanna 1:12'yi hatırlatıyor, ancak onu kabul edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Yani Tanrı'yla yeni bir ilişki başlıyor.
Bu noktada hani inanmak için ille de görmek isteyen Thomas'la görmeden iman etmenin ne kadar değerli olduğunu söyleyen o ayet arasındaki farka da değiniliyor. İmanın kendisi bir mucize gibi sunuluyor.
Yani özetlersek bu analiz bize şunu söylüyor. Kana'daki o ilk mucize sadece şarap ikram etmekten çok daha derin bir olaydı. İsa'nın bütün misyonunu insanlık ile Tanrı arasındaki o zedelenmiş ilişkiyi, hani evlilik bağıyla simgelenen o ilişkiyi tamir etme görevini ilan eden simgesel bir eylemdi. Kesinlikle bu analiz aslında sizi, yani dinleyicilerimizi olaya sadece tarihi bir vaka olarak değil de İsa aracılığıyla sunulan çok daha büyük bir kurtuluş, barışma ve yenilenme hikayesine işaret eden ilahi bir belirti, bir işaret olarak bakmaya davet ediyor. Hatta belki de şunu ima ediyor, kişinin kendi dönüşümü, Tanrı ile kurduğu o yeni bağda başlı başına bir mucizedir.
Ve bu analizin ışığında sizi üzerinde düşünmeye itecek son bir soruyla bitirelim o zaman. Eğer bu ilk mucize bir düğün şöleninde o ilahi onarımın ve yeni bir başlangıcın ilk adımıysa, İsa'nın hizmetinin sonlarına doğru yine bir yemek etrafında son akşam yemeği, gelişen olaylar ve onun nihai fedakarlığı acaba bu barışma ve yenilenme tablosunu nasıl tamamlıyor olabilir? Üzerinde düşünmeye değer bir bağlantı değil mi?